yirmi sekizinci dönem AK Parti Milletvekili adayı Ali Taylan ÖZTAYLAN, Bandırma, Savaştepe, Kepsut ve Erdek AK Parti ilçe teşkilatlarıyla birlikte sokak sokak, kapı kapı dolaşarak vatandaşlardan destek istiyor. Bandırma'da sanayi esnafını ziyaret ederek hayırlı işler dileyen ÖZTAYLAN, AK Parti Bandırma İlçe Başkanı Mehmet Doğan ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Edincikli hemşehrileriyle bir araya geldi. Ardından Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, AK Parti Kepsut İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz, eski dönem AK Parti Milletvekili Kasım Bostan ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ile birlikte Öğrencik, Yeşildağ, Alagüney, Serçeören ve Örenli köylerin vatandaşları ile bir araya gelerek on dört Mayıs'ta yapılacak olan genel seçimler için destek istedi. ÖZTAYLAN Kepsut'un ardından Savaştepe'li vatandaşlar ile de bir araya geldi. Savaştepe Belediye Başkanı Turhan Şimşek, AK Parti Savaştepe İlçe Başkanı Muhittin Şengül ve yönetim kurulu üyeleri ile birlikte Savaştepe Merkezi esnafı ve pazar yeri esnafını ziyaret etti. Ardından, Savaştepe'nin Karaçam ve Yunakdere kırsal mahallelerinde hemşehrileriyle buluştu. Gittiği her ilçede temas ettiği her vatandaşa Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı hizmetleri ve yapacağı hizmetleri anlatan yirmi sekizinci dönem AK Parti Milletvekili adayı Ali Taylan ÖZTAYLAN, gençlerimizin, kadınlarımızın coşkusu ve enerjisi muazzam. Gittiğimiz her yerde vatandaşlarımızın büyük desteğini görmek bizleri çok mutlu etti. Kader gayrete aşıktır diyor, Türkiye Yüzyılı vizyonunun gerçekleşmesi için yola devam diyoruz açıklamasında bulundu.